Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel dostlarım. 2 Mayıs Perşembe gününden sizlere sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Cumanızı şimdiden kutluyorum. Cuma'nın yüzü suyu hürmetine kimin nerede ne sıkıntısı varsa, hangi konu sizlerin ve sevdiklerinizin göğsünü darlatıyor, bunaltıyor ise Yüce Rabbim ferahlık, aydınlık, selamet, neşe, huzur, sağlığı, bolluğu ve bereketi nasip etsin. Biliyorsunuz ki çok da uzun zamandır burada başlatmış olduğumuz ismini videoların altında bırakan sevgili dostlarım, sizlerin de gıyaplarında 11 Fatiha Suresi, 11 İhlas-ı Şerif, 11 Ayetel Kürsü ve Fetih Suresi ismi azam duaları niyetinizin, hacetinizin yerine gelmesi için, üzerinizde nazarın, sihirin, büyünün iptal olması için okuyarak hediye ettim. Yüce Rabbim yerine ulaştırsın. Tabii ki bu videoyu ne zaman dinliyorsanız o an size uyanları alın, uymayanları rica ediyorum iptal edin. Kolektife şifa, kolektife ışık olsun. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, bireysel randevu şu an için vermiyorum. Ve sizler burada mesajlarınızı aldıktan sonra alma verme dengesini sağlarsanız, kanala abone olursanız da ayrıca sevinirim. Her şey burada enerjidir, niyetiniz niyetimdir diyerek duru görü hislerimi de katarak olumlu ve olumsuz sizlere mesaj vereceğim. O değerli vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. Benim için dua edenlere, benim hakkımda iyi hissedenlere, düşünenlere Yüce Rabbim kat ve kat fazlasını versin. Dilerim her şeyde gönlünüzce olsun, değil mi sevgili güzel YouTube ailem? İyi ki varsınız diyorum. Sizleri gerçekten seviyor ve saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Çok fazla uzatmayalım. Bakalım neyse halimiz o çıksın falımız, değil mi? Gaybtan haberdar değilim. Kesinlikle müneccip de değilim. Anlık duru görü hislerle yorum yapan bir yorumcuyum. Evet, bakın bir, iki tane aydınlık bir haberiniz var. Biri anahtarla ilgili N ve K harfinde bir kişiyle bu anahtarla ilgili bir görüşmeniz var. Sonrası çok güzel bir haber alacaksınız diyor bizlere telveler. Evet, burada baktığımız şurada gösterilen bazı semboller var. Ve özellikle bu sembolleri ve hislerime düşenleri sizlere burada mesaj olarak vereceğim. Evet, sürekli üzerinizde bir ağırlık, bakın sürekli bir ağırlık, sıkıntı ve bir kaygı enerjisi oluştuğunu, aslında bu ağırlık, bu sıkıntı, bu kaygı vesvese oluşturduğunu da gösteriyor. Vesveseliyim, evet ben evhamlıyım, aklıma gelmeyen şeyler geliyor, uykularım kaçıyor ve kendimi iyi hissetmiyorum, dinlenmiş olarak uyanmıyorum diyorsanız da videonun altında ismini bırakın, lütfen okuyalım. Biliyorsunuz ki yer ve gök duadır sevgili dostlarım.
Ve burada sıkıntı var. Şu an oturduğunuz yerle ilgili aslında hanenizle ilgili bu sıkıntı var. Buradan bakın 8 katlı gibi, bakın 8 katlı ortada bir yol geçiyor aslında. Burasında bir de 13 rakamı oluşmuş. Bu 13. katta olabilir, kapı numaranız da olabilir, sizin daire numaranız da olabilir. 13 rakamı, rakamlar biyolojik olarak bir şifredir. Şimdi burada oturduğunuz yerle ilgili ya da 13. dairedesiniz, bilemesek de tam olarak bireysel olmadığı için. Şimdi burada tutmuş olduğunuz niyetle de ilgili baktığım zaman sıkıntı gösteriyor. Ve burada hanenizin içerisinde bir daralma, bir bunalma, bir tatsızlık enerjisi yansıyor. Ve burada uzaktan müdahale edenlerin bir negatif enerjisi üzerinizde olduğu, bir muska olabilir, bir nazar olabilir, laf olabilir, söz olabilir. Onların sıkıntısı sizin hanenize yansıyor ve buradan eşlerle ilgili, evlatlarınızla, ailenizle ilgili bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Bu dış etkenlerden kaynaklı diyor ve gerçekten bunun bunalmışlığını ve sıkıntısını yaşıyorsunuz. Bu sıkıntı 4 vakit daha devam edecek olduğunu ama siz burada aklınızı ve zekanızı kullanacak olduğunuzu ve problemleri çözecek olduğunuzu da gösteriyor. Hatta bir yolculuk yaparak o yolculuktan geldikten sonra da bu problemleri, sıkıntıları da çözebilirsiniz. Sadece şunu belirtmek istiyorum ki size yakın olan birinden uzak durmalısınız. Bu kişiye kendinizi göstererek başlamanız gerekiyor. Göstererek başlamanız gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Bu kişide bir D harfi, Ü harfi çok mevcut. Bir de L harfi mevcut. Bu bir bayan diyor. Bu size yakın bir kişi. Gözü gerçekten burada sizin hanenizin içerisini götürmediğini gösteriyor. Sürekli gözlemliyor ve bu kişiden uzak durmanız sizin hayrınıza olacak diyor. Ama bu kişiye ilk önce kendinizi bir göstereceksiniz. O insana burada gerçekten kendinizi gösterecek ve o insana karşı artık kendinizi frenlemeyeceksiniz. Lafına lafla cevaplar da vereceksiniz ama çok enerjinizi tüketmiş bir kişilikten de bahsediyoruz. Burası biraz sıkıntılı olsa da bu kişiyle ilgili evet artık içinize atmayacak, artık kendinizi frenlemeyeceksiniz. Çünkü siz içinize attıkça sıkıntılar, daralmalar, bunalmalar, içsel kaygılarınız arttığını gösteriyor. Burada iş ve para konularından kaynaklı çözmek ve ferah çıkmak istediğinizi, işinizden yeni ayrılmış sanki böyle kara kara düşünüyorsunuz. Bazı fikirler var ama şu an adımlar atılmıyor.
Bununla ilgili mücadele etmen, sirkelenmen ve ayağa kalkman gerektiğiyle ilgili bize burada bir mesaj da veriyor telveler. Şimdi burada kafan epeyce karışık diyor bu falı dinleyen arkadaşım. İklemler, soru işaretleri ama burada yine söylüyorum ki 3 haftaya kadar planlarını gerçekleştirme ve önüne fırsatlar çıkacak. İş kapıların, nasip kapıların, kısmet kapıların açılacak diyor. Şansı elde edeceksin. Huzurun artacak olduğunu, bolluğun ve bereketin artacak olduğu bir dönem Mayıs ayı. Şifa olsun, bolluk olsun, bereket olsun değil mi sevgili dostlarım? Burada 13, 23 ve özellikle belirtmem gerekiyor ki bir de 27'sine bir bakın derim. Bu fırsatlarla ilgili adımlar atılacak diyor. Bu fırsatlarla ilgili hayatında bazı kararlar alıp bazı değişimler yaşayacaksın diyor. Konuşmalar var ve önce burada kendin ortaya çıkacaksın, ben diyeceksin. Bu konuşmaları 3 kişiyle yapacaksın. Ben diyeceksin, benim de hayatım, benim de isteklerim, benim de planlarım gibi bazı artık burada bir konuşmaların yapılması gerekiyor diyor. Ertelenmiş, hasır altı yapılmış konuşmalar artık gündeme gelecek. Genel enerjinize baktığımda stabil. Burada artık öyle bir durum var ki bakın stabil bir enerjidesiniz. Ağır ilerlese de diyor maddi manevi bir bereket enerjisi geliyor. Ve bu enerji sizin de sevdiklerinizin de inşallah üzerindeki sıkıntıyı atacak olduğunuza ve iyileşmeler başlayacak. Soğukluklar artık sıcaklığa dönüşecek, mesafeler kapanacak, beklediğiniz haberlerle ilgili iletişimleriniz artacak diyor. İlişkiniz iyileşecek, artık ciddiyete doğru ilerleyeceksiniz ve burada siz daha net ve dik duracaksınız. Sizin duruşunuzla beraber geleceğiniz de şekillenecek. Buradaki aklınızdaki kişi net bir şekilde adım atacak diyor. Burada çok güzel bir gelişme var. Aslında şöyle her ikisini de destekleyerek ilerlemek istiyorum. Evet. Şu an telvelere odaklandığımda bakın su ve ateş grubuyla, su ve ateş grubu olan bir kişiyle ilgili bir anlaşma yapacaksınız ve bu kişiyle anlaşma, konuşma, görüşme ve sıkı fıkı olacaksınız. Aslında aranızdan su sızmayacak ve yapılacak ne varsa, ertelenmiş her ne varsa bakın bunları yapacaksınız. Uzun zamandır konuşamadıklarınızı, uzun zamandır bir araya gelemediğiniz biri de olabilir. Bir araya geleceksiniz ve burada hissediyorum ki bakın size karşı aslında büyük de bir pişmanlığı olan bir kişiden bahsediyorum. Büyük bir pişmanlığı olan bir kişi ve burada bir kendini ifade edecek, kendini uzun uzun anlatacak Bu mesafeyi, bu sıkıntıyı neden koyduğuyla ilgili bazı konuşmalar geçecek diyor aranızda. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki aslında siz diyeceksiniz ki bu çok geç kalınmış bir konuşma da olabilir. İş işten geçti. Artık ne anlatsa da ben ikna olamıyorum gibi bazı düşüncelere girebilirsiniz ama hayır, kişi gerçekten burada pişmanlığı ama senin de egonu tatmin edecek bazı adımları olacak, yüzünü güldürecek küçük küçük hediyeler de burada sunacak diyor bizlere. Bazı konular var şüphelendiğiniz. Bakın bazı konular var şüphelendiğiniz. İlk önce ağzını arayacaksınız ve burada şunu da belirtmek istiyorum ki ağzını arayacaksınız ama sonrası yakın bir takibi alacaksınız. Acaba haklı mıyım, haksız mıyım? Doğru mu hissediyorum, yanlış mı? Bir insan yanlış anlayabilir ama yanlış hissedemez, değil mi? Ama korktuğunuz gibi de olmayacak. Bu merak ettiğiniz, bu içinize sinmeyen durum her neyse kötü olmayacak. Bunu da belirtmek istiyorum. O korktuğunuz başınıza gelmeyecek. Karşı tarafta gizem yarattığı için biraz sizde şüphe uyandırmış. Burada iş ve kariyerle ilgili bakın muallakta kalmışsınız. Ve burada iş ve kariyerle ilgili iyileşmeler başlayacak ve burada şunu da belirtmek istiyorum ki sizin için açılan çok güzel bir kapı var. Bu kapı bereket kapısı diyor. Çünkü telvelerde bir şelale yansımış. Bu bereket kapısı sizin ve sevdiklerinizin de hayrına olacak inşallah. Evet, burada sizin için tamamen şunu merak ediyorsunuz. Seviliyor muyum? Beklemeye değer mi? Gerçekten ben bekliyorum, seviliyorum, emek verdim. Bazı sorular var, soru işaretleri var kafanda. Bu ilişki düzelecek mi? Limoni olanlar, bakın soğuk olanlar, bu ilişki düzelecek mi? Burada bir beklentiniz var. Aslında sürprizleri göreceksiniz. Karşı taraf biraz burada sizi gerçekten ikilemde bırakmış ama siz birbirinizden ayrı duramıyorsunuz. Ne kadar tartışsanız da, küsseniz de, barışsanız da kişi sizsiz, siz de kişisiz olamıyorsunuz. Çünkü benzer ruhlar birbirini çeker. Aynı frekanstasınız. Bu sizin ruh ikiz aleviniz de diyebilirim. Düzelmeler, iyileşmeler olacak diyor. Önemli bir gelişme yaşanacak aranızda. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Bu üçüncü şahısların aradan çekilmesiyle beraber. Evet, kaderin rotası sizin için bu dönem özellikle şunu da belirtmek istiyorum ki çok güzel şekilleniyor. Kaderin çarkı dönmeye başlıyor. Burada artık resmen sağın solun aydınlanıyor. Bereket geliyor, bolluk geliyor, güç geliyor, aydınlık geliyor, selamet geliyor. İstediklerinizle ilgili mesajlar almaya başlayacaksınız.
Haberci rüyalar, lütfen rüyalarınıza dikkat edin. Ve anka kuşu misali, yani küllerinizden yeniden doğabilirsiniz. Bunu çok net hissediyorum. Ve siz hazırsınız, değişime hazırsınız. Yepyeni bir sayfaya, yepyeni bir düzene, yepyeni bir ortama, geleceğe ve burada sizi mutlu edecek, elini uzatacak güçlü bir erkekten gelecek adıma da hazırsınız. Yani size bir el uzanıyor. Anka kuşunun yansıması ben bu şekilde hissettim. Çünkü sağınız ve solunuz ferah olması burada inşallah güzellikleri getirecek diyor. Tam da umudunuzu kesmek üzereyken bakın çok güzel olaylar yaşanacak. Hayatınızda sizin için birli rakamlar çok önemli. Birlerine bir bakın. Ayın 1'i, 11'i, 21'i, saat 1 de olabilir. İşaretleri takip edin. Ve bu sefer bir mahkeme yansımış ama bu birli dönem içerisinde bir mahkeme ile de ilgili haklı olduğunuz, emek verdiğiniz burada bir iş mahkemesi, aile mahkemesi, nafaka olabilir, haksız yere bir ceza, bir hükümlü de olabilir. Bakın bununla ilgili bir netlik oluşacak diyor. Birli rakamda bir gelişme yaşanacak diyor. Evet, şimdi burada bazı tavırlar, bazı olaylar beklemediğim bir kişiden kaynaklı kırgınlıklar yansımış. Bu kırgınlıktan dolayı bazı zorluklar yaşamışsın, hem maddi hem de manevi yönde. Ve şimdi bunlar geçecek mi artık, bunlar bitecek mi diyorsun. Kesinlikle bunlarla ilgili bir bitiş, bir toparlanış enerjisini bana hissettirdiniz. Ben sizin niyetiniz doğrultusunda konuşuyor ve hissediyorum ama yaşadığınız yere size zehir etmeye çalışan zehirli bir kişilik var. Akrep yansımış ve gerçekten bu kişi adap bilmiyor, usul bilmiyor, dilinin ayarı yok ve bu kişi sürekli size burada akreplik yaptığını gösteriyor. Bu sizin can dostunuzdur, yakınınızdır. Biri var ama sizin en zayıf noktanızdan vurmaya çalışıyor. Bu kişi yüzünüze farklı, arkanızdan farklı oynuyor. Buna bir dikkat edin. H harfinde Ö harfi ve özellikle I ve N'ler çok net yansımış ama burada yansımalar var. Esmer tenlerde bir kadın diyor. Buna bir dikkat edin. Bu kişi fırsatçı, bu kişi menfaatçi diyor. Geliyor, gidiyor, işini hallettiriyor, sonra arkasına dönüyor. Sizin de işiniz düştüğünde telefonlara bakmayan çıkarcı bir kişiliğin enerjisinden bahsediyoruz. Sürekli içinde kötülük hissi olan, kötülükten beslenen, hasetçi ve fesatçı, ön yargılı, kibirli, böyle tarzlı insanları bizleri ve sevdiklerimizi korusun, değil mi? İşte güvendiklerimiz bizim en çok kalbimizi inciltiyor ya. Bu da sizin güvendiğiniz, bildiğiniz, sofranıza oturtturduğunuz Üçüncü gölgeli bir enerji de olabilir. Bundan bir sıkıntı alacaksınız diyor. Bir araba yansımış. Aslında planınız araba, bir şey almak, özellikle araba ile ilgili bir işiniz var. Bununla ilgili bir adım atılacak diyor. Tabii ki şartlar, ekonomi çok zor. Nasıl olur, nasıl yapabiliriz? Bunları da söylüyorsunuz ama inanın gün doğmadan neler doğuyor. Hayallerinizi lütfen yaşatın. Hayallerinizi burada biliyorsunuz ki dualarımızda da sınır yok, hayallerimizde de yok. Biz hayal kuralım, inanalım. Hazreti Osman ne diyor? Hazreti Osman Efendimiz burada olmayacak bir şeyin hayalini kurdurmaz diyor Rabbim, değil mi? Bizler de burada hayal kuralım, inanalım, dua edelim, tevekkül edelim, şükredelim ama bir araç gözüküyor sizin hanenize. Belki işe gireceksiniz, bir araç burada gelecek. Belki de bir şekilde desteklerle bir araç sahibi olacaksınız ama bu araç sizin için iyi olacak diyor. Bunu da belirtmek istiyorum. İki kişi var, masada oturuyor, hayırlı bir görüşme için oturuyor, hayırlı bir iletişim için oturuyor ve planlar yapılacak. Bakın planlar yapılacak. Şunu da belirtmek istiyorum ki bu planları önemli olan konuşmak ve askıda kalmakla kalmayacak. Konuşacaksınız, askıda kalmayacak. Planlar yapacaksınız. İki kişiyi de bu planınıza ortak edeceksiniz ve sonrası da bir adım atacaksınız. Bu bir ortaklı iş olabilir, gelir kapısı, ek gelirle ilgili olabilir. Sosyal medya üzerinden bir satış, farklı bir iş kapınız ama çok da güzel olacak diyor bize. Telveler biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, sizlerin niyeti niyetimdir diyerek duru görü hislerimle sizlere olumlu ve olumsuz mesaj verdim. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Ayağınız taşlara değmesin. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Sizler buradaysanız ben buradayım diyerekten iyi ki varsınız. Süper teşekkür et tuşundan yaptığınız yardımlar için de Rabbim bire bin versin inşallah. Sadaka kazayı belayı önler. Sadaka burada dua ile beraber kaderimizi değiştirir. Üçü beşi olmaz, miktarı olmaz sevgili dostlar. Tebessüm etmek de bir sadakadır. Kur'an okumak da bir sadakadır. Hayra vesile olmak da bir sadakadır. Ama sokak hayvanlarımız için de başlatılmış olan bir YouTube aracılığıdır. Bunu da belirtmek istiyorum. Yerini doldursun. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Öpüyorum kalbinizden.